İlkbaharın renkli bitkilerinden birisi Mayıs papatyası arkadaşlar. Bu tıbbi papatya olarak da geçiyor ve bilimsel ismi Matricaria chamomilla. Değerli dostlar, doğal alanlarda e, ilkbaharın sonunda yaza girdiğimiz bu dönemlerde, yani Mayıs sonu Haziran e, ortalarına kadar doğada çokça görebileceğimiz bir bitki. Bitkinin karakteristik özelliği olarak yaprakları birçok e, sarı renkli çiçeklerle papatyaya benzer e, ve hatta papatya e, türüyle bilinen bitkiler vardır. Ancak Mayıs papatyası veya tıbbi papatya gördüğünüz dereotuna benzer yapraklarıyla ayırt edebiliriz. Bitki çok faydalı, geleneksel ve modern tıpta birçok faydası bulunuyor ve çok farklı şekillerde kullanılıyor. Şimdi bu videomuzda Mayıs papatyasının veya diğer bir adıyla tıbbi papatyanın e, kullanım yöntemlerini ve faydaları üzerine kısaca bilgiler sunacağız. Arkadaşlar, sindirim sistemi üzerine etkileri oldukça fazla. Özellikle mide rahatlatıcı, gaz giderici ve bağırsak sendromlarına karşı etkili bir e, bitkisel tedavi yöntemi. Mayıs papatyası e, çay yapılarak mide bulantısını hafifletir ve sindirimi kolaylaştırır. Yine bağırsak gazını ve şişkinliği azaltmada çok etkili. E, yine e, bağırsak sendromlarını da hafifletebilir. Diğer bir kullanımı sinir sistemi üzerine etkileri, kaygı, stres azaltıcı bir etkiye sahip. Özellikle uyku problemleri ve uykusuzluk çekenler için yatıştırıcı bir etkisi vardır. Sinirleri yatıştırarak stresi ve kaygıyı azaltır. Bunun için çay yapılarak tüketilmesi gerekiyor. Bağışıklık sistemi üzerine de çok önemli etkileri mevcut. Antienflamatuar ve antioksidan özelliklere sahip. Yine e, enflamasyonu azaltıcı etkisi vardır. İnflamatuar rahatsızlıklarda bu bitkinin çiçek ve yaprakları kullanılır. Vücudu serbest radikallerin zararlı etkilerinden de korur ve en önemli özelliğinden biri olan bağışıklık sistemini güçlendirmede etkili. Çokça kullanılan diğer bir yöntem cilt üzerine etkileri. Arkadaşlar, cilt sorunlarına karşı akne, egzama ve dermatit gibi cilt problemlerini tedavi ediyor. Yine yaraları iyileştirmede de kullanılıyor. Nasıl kullanılıyor? Hazırlanan çay soğutularak tonik şeklinde pamuk yardımıyla cilde pansuman yöntemiyle uygulanmakta. Bunlarla birlikte Mayıs papatyasının farklı faydaları da mevcut. Özellikle menstrüel kramplar, yani adet dönemindeki krampları hafifletiyor. Antiseptik özellikleri bulunuyor. Bu da yara iyileştirme ve enfeksiyon kapmayı engellemede çok önemli. Değerli dostlar, Mayıs papatyasını doğadan topladıktan sonra kurutuyoruz ve en yaygın kullanım şekli olan çay şeklinde tüketimini gerçekleştirebiliriz. Bunun için yaklaşık on gram bir yemek kaşığı kurutulmuş çiçek Sıcak suda bekletilerek demleme yöntemiyle şifalı çayı yapılabilir.